Eskişehir Büyükşehir Belediye'mizin 11 Eylül 2020 tarihli Eylül ayı olağan meclis toplantılarının ikinci birleşim birinci oturumunu açıyorum. Büyükşehir Belediye Başkan Vekili sıfatıyla bugünkü meclisimizi ben yöneteceğim.
Eskişehir Büyükşehir Belediyesi Eylül ayı olağan meclis toplantısının ikinci oturumu Eskişehir Büyükşehir Belediye Meclisi Başkan Vekili İbrahim Arslan Başkanlığında toplandı.
Gündemimizi okutuyorum. Buyurun. İsterseniz gündemi tamamlayalım, gündem dışını gündem sonrasına bırakalım.
Gündem maddeleri öncesi meclis üyeleri söz aldı.
5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 26. maddesine istinaden yazılı soru önergesi vermek istiyorum. Grubumuzun ve dolayısıyla kamuoyunun bilgilenmesi amacıyla aşağıdaki sorularıma cevap verilmesini arz ediyorum. 1. Haller Gençlik Merkezi'nin yanında bulunan belediye hizmet alanına inşaat bilgisi içermesi gereken künyesiz ve kimliksiz olarak yapılan otel benzeri inşaatın hangi gerekçeyle ve kime yaptırıldığını bilmek istiyoruz. Ayrıca inşaat için yapılan sözleşmenin şehirdeki noterler dururken neden Sivrihisar'daki bir notere onaylatıldığının açıklanmasını istiyoruz. İkinci olarak yine belediye hizmet alanı olduğu halde ticaret alanına dönüştürülen Emniyet Müdürlüğü karşısında yer alan eski belediye garajı için ne kadar harcama yapılmıştır? İmar değişikliği mahkemeye intikal etmiş olduğu halde yapılan bu harcamalar mevzuata uygun mudur? Ayrıca Milli Emlak Müdürlüğü tarafından açılan mahkeme ne durumdadır? Burada yapılan inşaat ve tadilat işleri ne aşamadadır? Son durumunun açıklanmasını talep ediyoruz. Ayrıca malumunuz Kalabak suyuyla alakalı son gelmeden önce vatandaşlarımızın ilettiği şikayetleri bir kez daha burada paylaşmak zaruretini duyuyorum. Alo Kalabak suyu hattını arayan vatandaşlarımızın Gazipaşa mahallesinde böyle bir mahalle olmadığı gerekçesiyle buraya su servisi yapılmadığı vatandaşlarımız tarafından isyana varan bir şikayetle tarafımıza iletilmiştir. Konuyu dikkatlerinize getiriyorum. Ayrıca Çamlıca Mahallesi'nden yine bizlere ulaşan vatandaşlarımız 20 günden sonra SAKA gelip su dağıtırken damacanaların açılıp vatandaşın damacanasına su dökülmek suretiyle su servisi yapıldığı konusunda haklı şikayetleri var. Konuyla ilgili eski genel müdürümüzü ve eski çalışanlarını bu konudaki hassasiyete ve göreve davet ediyoruz. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sayın Durmuş, yazılı soru önergenizi sözlü olarak da ifade ettiniz. Başkanlığımız ve idare tarafından yazılı soru önergenize yanıt yine kanun kapsamı çerçevesinde sunulacaktır.
Mecliste 2021 yılı yatırım programı görüşüldü.
Ama şunu söylemek isterim ki Eskişehir Büyükşehir Belediyesi, ki Kasım ayında görüşeceğiz, 2021 yılı için yaklaşık olarak söylüyorum 1 milyar 365 milyon lira Bir bütçe öngörmüştür.
Gerçekleşecek projelerin toplam bedeli 511 milyon 63 bin TL olarak belirlendi. Yatırım programı oy çokluğuyla kabul edildi. Eskişehir Büyükşehir Belediye Meclisi Başkan Vekili İbrahim Arslan konuya ilişkin şöyle konuştu.
Bu bütçenin 511 milyon lirası, yine yuvarlayarak 2021 yılı için yaklaşık olarak söylüyorum 1 milyar 365 milyon lira civarında bir bütçe öngörmüştür. Bu bütçenin 511 milyon lirası, yine yuvarlayarak söylüyorum ki 2021 yılı yatırım programına aktarılmıştır. Bu sermaye giderlerinde mamul mal alımları vesaireyi de eklediğiniz zaman yaklaşık bütçenin %40'ının yatırım programına ayrıldığı anlamına gelir. Bu rakamların uygulama içerisinde gerçekleşip gerçekleşmediği kuşkusuz 2021 sonunda 2022 kesin hesapları görüşmeleri sırasında değerlendiririz ama iradeyi ortaya koyması açısından son derece kıymetli ve önemli olduğunu düşünüyorum. Neye rağmen ülkemizde ve dünyada yaşanan pandemi salgınıyla birlikte kuşkusuz bunun sağlık, sosyal yaşamla ilgili etkileri varken çok ciddi anlamda ekonomik etkilerini de görüyoruz ve önümüz dönemde umarım çok kısa sürede tüm dünya ve ülkemiz bu salgından arınır.